Allah'ına kurban. Bak. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu yapacağımız pizza normal böyle bir pizza değil. Şimdi hamur büyük olduğu için al. Hepsini çek. Oh. Şimdi bu hamur büyük olduğu için aile boyu, sülale boyu yapacağız. Elçim. Hepsini çek şöyle. Şöyle hem Bilal Usta'nın böyle bir ustalığını görsünler. Anladın mı? Arkadaşlar. Ha? Hem de o hani bir metre bir metre boyunda böyle bir pizza yapıyoruz ya. Onu görsünler nasıl yaptığımızı. Şöyle bak. İnceltiyorum şimdi pizzayı. Ha. Aha. Aa bak burada. Ya bak burada. Aynen öyle.
Çəkirsən hə? Nə çəkirsən? Vay maşallah. Uf, o neydi?
Şimdi buna burada tavuk atacağız. Başka ne atalım abim benim? Kardeşim.
Ürəyin nə istəyir?
He?
Ürəyin nə istəyir?
Yüreğin ne istiyorsa. Tamam, az bir şey de çiğ çiğ atalım. Ondan sonra. Şimdi
Sən o Hacı ilə gəlmişdi ya. Yadıma gəl.
acı atalım mı?
Yox, <laughs> acı lazım.
Acı atayım mı?
<laughs> Yox, acı lazım deyil. Gəlmişdi ya, sən bizə bir dənə gözəl balıq pizzası yaptın.
Canını yerim senin.
Onun dadı hələ ağzımdan getməyib.
Ben bir şey diyeyim, yani tarif olmasın. Bu Finlandiya şehrinde, ben Helsinki demiyorum, Finlandiya şehrinde Bilal Antepli Bilal Andı'nın elinden pizza yememişse o onu bilsin ki hayatta yediği pizzalar pizza değil.
Gözəl bir şey. Gözəl. Bilirəm.
Şimdi dostlar.
Hə, sağ olsun. Gözəl pişirirsən. Allah qoysa bir gün mən də sənin yaxşı balıq kababına qonaq eləyəcəm. Dəniz qırağında gözəl.
Şimdi biraz da şöyle bir özelenelim böyle.
Yox, mənim əlimdən çıxan balıq kababını deyirəm.
Ha. Canını yerim senin. Elçim şimdi bak seyret. Şimdi küreğimiz bu kadar.
Aynen.
Arkadaşlar. Bir de bunu çıktıktan sonra seyredin. Şimdi bunu bir de çıktıktan sonra seyredin.
Uzatdı ya bunu, ha?
Heh. Çek.
Hadi.
Çektin mi?
Evet. Yok böyle pizza kardeşim. Yok.
Dur. Dur. Metre. Ha, metre burada. Buyur.
Ne kadar?
85.
80 santim.
Oo.
Buyurun. Çekiyor mu?
Çekiyorum abi.
Al. 80 santim. Buyurun. Fırının bir şeyi bu kadar.
İçi qədər.
Çekiyorsun değil mi? Ha.
Evet.
Buyur. Ustam buyur.
Hafsa.
Kardeşim, kardeşim. Azerbaycan'da diğer kardeşim alsın.
Hafsa.
Al.
Ay sağ ol. Vay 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 vay.
Aman dikkat et.
Dikkatli gedirəm.
Masaya koyarken dikkat et.
Oranı biraz təmizlə gedirəm.
Şimdi
Ya o defter kitap da götürüyorum. Yer kalır mı?
Buraya koy. Pizzanın uzunluğuna bak. Arkadaşlar, yine de gördüğünüz gibi Bilal abinin döktürdüğü bu güzel pizzanın tadına bakmak lazım. Herkesi Bilal Andi'nin yaptığı pizzalara davet ediyoruz. Ve bekliyoruz. Adresimiz de burada.
Elçin. Al burada ekmeği de göster. Al. İskender ekmeği.
Bu da adresimiz. Gördüğünüz gibi.
İskender ekmeği.